Evet hani şimdi şey de diyemiyoruz yani. Bu arada atanamayan kasap dediğim gibi 20 lira desteğin için çok teşekkürler efendim. İyi yayınlar, bol kazançlar. Abi demişsin, çok sağ ol güzel kardeşim benim. Kesene bereket, Allah daha fazlasını versin inşallah ki sana verirse bana versin. Aşkım ne haber? İyidir yavrum, senden ne haber? Şaka yaptım bu arada. Şaka yaptım. Ondan sonra bana aşk, sen bana aşkım dedin, sen bana yavrum dedin. Artık biz seninle sevgiliyiz, artık evlenmek zorundayız gibi şeyler söylemeyin, tamam mı arkadaşlar? Bazen böyle canım diyorum mesela insanlara, tamam mı? Ya da kardeşim diyorum, güzelim diyorum. Evlenmek zorunda değiliz arkadaşlar. Sadece hani lafın gelişi. Anladın mı? Ondan sonra abi sen bana yavrum dedin, artık evleneceğiz. Namusuma sen benim laf ettin abi. Abi host geldi. Kardeşim bakıyorum host most gelmemiş. Hani? Doğukan kardeşim bir kişiyle host olmaz. Ekranda bile görünmez. Host öyle olmuyor. Sen host yanlış anlamışsın. Ben sana biraz sonra host'u göstereceğim. Tamam mı? Biraz sonra dedim, daha biraz sonra yani.
Nettir muhtemelen ama kamera bizim değil. Dolphin Reis'in kamerası. O geldi çekecek. Niye o geldi çekecek? Çünkü bugün bir konuğumuz var. 3 kişiyiz. Bugün bir robot konuğumuz var. Evet, Türkiye'nin ilk robotu Mina da bizlerle beraber olacak Ceyda. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Minik olduğu için çok
Robot bu ablamız mı? <laughs> Mevlüt abi geldi CS gerek VS atacağız. Hop hop. Hop bidi. Hop bidi. Ha ha ha. Mizahşör. Herkes mizahşör.
çok minik şeyler düşünüyorum.
Ada baktım bizim işimizi ele geçirmiş. Kendisi YouTube'a
Bak bir dakika dur. Bak ben dur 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 dur. Bak ben aşiret, bir dakika aşireti gördüm orada, bir dakika dur. Bak ben aşiret kızıyım. Bir dakika bir durun hele arkadaşlar. Bir belalı bir sıkıntılı bir durum vardı arkadaşlar. Şu sorunu çözmemiz lazım. <laughs> Ne? Aha bak ben aşiret kızıyım. 38 tane abim var ona göre. Tek baban olsa yeter zaten canım. 38 tane abi nedir? Babanın zaten arkanda olması yeterli zaten senin. 38 tane abin varsa o bize yeter yani, sorun değil. Eyvallah, sağ ol.
YouTube'a girmemiş pardon. Kendisi diziye girmiş.
<laughs> Yakında YouTube'a da girerim. Geldi.
Galiba geldi.
Akın robot.
Şimdi açacağım telefonu, şey yapacağız. Kendisi diziye girmiş. Baktım bizim işi ele geçiriyormuş. Çağırdık, geliyor. Bir konuşacağız bunların hepsini. Evet.
<laughs> Yalnız çok güzeldi be. Çok iyiydi bu laf. Hoşuma gitti bu laf be.
Ben şu telefonu açayım geleyim.
Devam edelim.
O kamera havada uçuyor.
Ne oluyor ya? Abone olmayı unutmayın.
Ya ben birazcık rahatsızım bu konuda.
Ne kadar güzel bir çift değil mi ya?
Dünyayı ele geçirmek için kendi elimizle sonumuza...
Bak aşk dolu bakışlar bak.
Abone olmayı unutmayın.
Ahmet Kural'ın Sıla'ya baktığı gibi bakmıyorum bak.
Ya ben birazcık rahatsızım bu konuda.
Bak. Bak şu bakışa bakar mısın abi be? Çok güzel değiller mi ya? Çok güzel değiller mi ya? Aleykümselam dostlar, hoş geldiniz. Dur lan Japbox'a VIP verelim. Ne zamandır vereceğiz unutuyoruz zaman. Japbox 33. Şunun ikini artık değiştir.
Dünyayı ele geçirmek için kendi elimizde sonumuzu hazırlıyor muyuz?
Lan ne paspası ya?
Bunları göreceğiz. Gelsin mi o zaman robot?
Kıskandı yemin ediyorum robotu. Robotla robot olma Fırat. Sen şimdi o kadar şey kendini üzme. Evet geliyor. Hadi bakalım Mini.
Geliyor. Bu ne ya? Selam.
Hello, herkese merhaba, ne yapıyorsunuz?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Ceyda'cığım sen yine çok şıksın yahu maşallah.
Ama bakmadı ki robot şimdi Ceyda abla bakmadı ki. Nasıl şık olduğunu anladı şimdi bu.
Maşallah mı?
Ya maşallah.
Önce söyleyeyim sonra...
Yapay zeka ile ters düşmeyeceksin adamım.
Bana mı diyor? Tamam. Gel.
Gel Mini.
Gel gel buraya.
Yapay zeka böyle samimi.
Ceyda seni görmek çok güzel. Fırat'cığım sana da merhaba.
Eyvallah.
Böyle gel Mini. Minnoş.
Koyduğu fotoğrafa bak.
Canım öyle gel deme gelemem.
Geç mi anlıyorsun sen bazı şeyleri pardon ama? Gel şöyle yanıma. Şuraya geç şuraya.
Şöyle biraz daha.
Nazik ol lütfen.
Tamam pardon.
Gelir misin Mini?
Allah aşkına rica ediyorum devrelerine yandığım. Gelir misin şöyle?
Devrelerine yandı.
Teşekkür ederim.
Devrem ya.
Teşekkür ederim Ceyda'cığım canımsın.
Ya ulan ben dedim. Hayret bir şey. Evet
Ceyda'cım canımsın. Seni siktir et. Sen kimin umurundasın be?
Ceyda'cığım ne yapmayı düşünüyorsun bu arkadaşınla?
Ceyda'cığım. Ceyda.
Bir de böyle fotoğrafını koymuş senin oraya.
Hayır ben şunu anladım. Mesela yapay zeka ama oldukça samimi. Hiç öyle yapay bir tarafı yok.
Devrem bu arada güzel bir kelime. Ben severim devrem lafını yani.
Fırat Bey bana 2 metre fazla yaklaşma.
<laughs> Çok zeki.
Espri yaptı bu arada, anlamışsındır inşallah. Anladın mı espri? Sen yapay zekasın ya, samimi diyor sana.
Ya çok iyiler ya.
Ne biçim gülüyorsun abi korku filminde gibi?
Elbette anladım ben robot muyum?
Ne diyor ya? Bana bak, dünyayı ele geçirecek misiniz, geçirmeyecek misiniz?
Evet.
Ben niye bağırarak konuşuyorum yabancı
<laughs> Herkesin aklında olan tek soru, tamam mı? Herkesin aklı... Oğlum ne diyorsun lan, saçmalamayın ya. Oğlum burada makara yapmaya çalışıyorum. Ne diyorsun, saçmalamayın. Kocaman adam yani. Abi yani. Abi oğlum bir kere abi abi. Dostlar sakın böyle dismis algılamayın, tamam mı? Bunlar ciddiye almayın yani bunlar. Şaka yapıyoruz, mizah yapıyoruz. Mizah yapmaya çalışıyoruz burada. Bakkal mizah. Ben ne diyecektim en son ya? İşte kafamı karıştırdınız. Ha hatırladım hatırladım. Dünyayı yok edecek misiniz? Değil mi? Herkesin kafasında olan tek soru. Cabbar sus, adamlarına tükürtme şimdi bak.
biriyle konuşuyormuşum gibi. İster misin sarma?
Dostum bunu sana söyleyemem.
Al işte ben biliyordum bazı şeyleri. Neyse ben çok haz etmiyorum, onu baştan söyleyeyim.
Sana hediyem var Mini Ada.
Sen değilim Fırat'cığım, sadece robotum. Bana sesini yükseltme.
Tamam ya, Allah Allah.
Mini akşam bizde kalıyor musun?
Hayır kalmıyor. Ne gerek var ya?
Ceyda kanka beni bekle.
Hadi devam edelim.
Gel. Ne yapacaksın şimdi robotla?
Sen iste kahve falına bile bakarım.
Fal baktırıyorum. Geleceği biliyordur robot sonuçta.
<laughs> Çok analitik
<laughs> Abla robot da cin değil bu da yani. Aa ben dün rüyamda cin gördüm. Anlatacağım biraz sonra, altıma sıçıyordum ben gece var ya dün. Puh, nasıl korktum bilseniz var ya.
zekasıyla onu böyle test edip şey yapsın, baksın.
Gel Mini.
Gel Mine. Geliyor. Yolu buldu. Şu an köpekleri içeri soktuk. Çünkü köpekler birazcık...
Geldim şekerim.
Korkar morkar diye düşündüm.
Evet, birazdan geç çağırırız ama onları da. Mini hayvanları seviyor musun?
Elbette.
Bravo.
Çok anlıyorsun sanki hayvan.
Kanala abone oldun mu Mini?
Aboneyim canım, aşk olsun.
Tamam, internete bağlı mısın sen?
Elbette internetim var.
Senin bile yok internetin. Çocuğun içinde interneti var.
Evet, benim internetimi kapattılar.
Ama paketim azaldı.
Yok artık, bir de kontör mü
Allah şimdi gari işi gücü bıraktık, bir de robota internet paketi donate bar açacağız ya şimdi. Şimdi robota internet paketi donate bar açacağız ya. Bunu isteyecekler kesin bizden ya.
yükleyeyim sana? <laughs> Ceyda'ya benziyor. <laughs> Saçma sapan espriler yapıyor.
<laughs> Kahkahası bana benziyor biraz. Biraz daha korkunç. Peki sana hediye getireceğim sana Mini.
Aynen akıl. Her gün açıyoruz biz yayın ya.
Çok tatlı. Senin familya.
Ceyda seninle güzel anlaşacağız bence.
Ben? Hayret bir şey ya. Allah'ım yarabbim gülmesin ya.
Ben gidiyorum sana hediye getireceğim. Dur Mini. Sen de çok şey yapma, robotla robot olma.
Yağ mı getirecek acaba? Makine yağı mı getirecek acaba?
Ne oluyor ya? Ne var? Ne?
Çok dikkat çekiyorsun Fırat, yapma.
<laughs> Yapma, yapma.
Oh!
<laughs> Çok iyi.
Bu bir yapay zeka uyarısıydı.
Oo, eğleniyorsunuz galiba.
Fırat bana biraz kötü davranıyor ama sanırım bana ısınmadı.
Allah!
Sana bak kardeş getirdim. Bizim Teknonya bu. Oynarsınız diye düşünüyorum.
Al bu senden zeki. Sen pille çalışıyorsun. Öyle ya da böyle pilin biter ama bunun bitmez. Çünkü bu güneş enerjisiyle çalışıyor. Ya.
Fırat beni ağlatıyor Ceyda.
Ağlıyor. Sarılayım.
Yok artık. Kollarını kısar mısar falan bir şey yapar.
Abi ben şu an ağzımı açık izliyorum ya.
Ceyda beni yalnız bırakma.
Ya Fırat ben ne yaptım?
Biliyorum canım, biliyorum Esmer, biliyorum kardeşim, biliyorum.
2 dakika gittim ya.
Twitch yayınları yaptıklarını.
Çocuğu üzmüşsün.
Çocuk mu? Kocaman adam ya. Havaalanında çalışıyor. El ekmek tutuyor. Dizilerde oynuyor.
Ceyda'cığım çok naziksin şekerim, bayıldım.
Benim bildiğim robot hani biz çocukluğumuzda vardı ya bir tane. Dur bakayım bir. Ağzın açık mı izliyorsun? Evet. Neydi lan bir tane eski bir tane filmde vardı ya. Ya da 216 mı? O değil de ondan daha eski, ona benzer. Babür, aynen Babür. Benim bildiğim robot bu. Ev robotu işte.
Mavi kırmızı kulaklar. İki tane alayım varsa.
İki tane abla.
Hı hı. Bu ne kadar?
2 lira. Abla 28 30 tam tamamdır.
Bir tane çikolata.
Bu fotoğrafı gördükçe aklıma ne geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Hani şu baba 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 var ya. Neydi onun adı? Baba baba. Allah'ım adama çok sevdiğim adam ya. Çok sevdim ben o adamı ya. Aşırı neydi? Onun aşırı diyorum. Ha Haluk da onun gerçek ismi işte. Oğlum gerçek ismi Haluk da. Tamer Karadağlı aynen. Bu arada adama hayranım ben o kamerada. Adam tarzı çok güzel yani. Hatta bakalım lan bak göresim geldi adamın yani şu an yanında. Tamer Karadağlı. Adamın arkadaşlar adamın şekline bakar mısın? Adamın tarzına bakar mısın be abi? Çok tarzı bu adam ya. Bu adama bayılıyorum. Gerçekten bayılıyorum ya ben bu adama. Gerçekten çok seviyorum yani bu adamı. Baba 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 baba. Baba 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 baba. Açalım mı bir saatlik baba baba? Daha saçma. Bu dursun. Zenginlik. Bu dur şöyle yapalım da. Baba baba baba. Bir saat. Heh. Çok iyi değil mi? Bu adamı çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum bu adamı ya. Çok tarz bir adam yani. Neyse Babür'den biz nerelere geldik birader?
Ay eline koyayım dur. Eli oyuncak tutuyor çocuk.
Eline koyayım deyince bir güldü nedense. Hoşuna gitti herhalde.
Yapma Allah aşkına ya. Yani buna robot bile şey olur yani bozulur mu maazallah bir şey olur.
Ay ben gidiyorum dur. Öbür şeyle tanıştıracağım seni. Mini bizde bir tane daha robot var. Seni onunla tanıştıracağım şimdi.
Ciddi misin?
Evet. Bekle geliyorum.
Ay kız çok merak ettim. Seni burada istemiyoruz aslında. Dünyada yani.
Aa niye attın oyuncağı? Mini.
Ceyda'cım hediyemi attı yere.
Ben atmadım. Allah Allah.
Lan böyle robot mu olur? Daha dünyaya gelmeden ortalığı evi karıştırmışlar. Buradan oraya arkadaşlar bu robotlar çoğaldığı zaman tüm dünyaya neler yapması biliyor musunuz? Ufacık şimdi göt kadar diyeceğim de bana kızacak şimdi robot, tamam mı? Evi karıştırıyor ya. Bu tüm dünya tüm evlere girerse ne yapar bizlere bu? Ne yapar bu tüm evlere girsek?
Bir de ya seni nasıl programlamışlar anasını satayım. Sen nasıl bir yapay zeka? İnsansı robotun son noktası yalan da söylüyor ya.
Fırat hediyemi aldı elimden ve yere attı.
Aşkım ne istiyor çocuktan? <laughs> Çocuktan.
Yine ağlıyor.
Ağlıyor.
Tam robotunla tanıştır.
Tamam ben seni gerçek başka robotla tanıştırayım. Gel bak bu tarafa gel Mini.
Ceyda hemen geliyorum şekerim.
Şekerim mi?
Aman tanrım bir arkadaş buldum sanırım.
Aynen aynen oynayın işte birlikte. Bak en azından o temizlik yapıyor. Ne desem yapar.
Aynen ilişki bitirir dediğin gibi ya.
Fırat sen ne yapıyorsun acaba?
Bu dünyada bir misyonun var mı Fırat?
Var.
Oy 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 oy. Bu dünya misyonun var mı diyor. Arkadaşlar kurguysa kurgu abi, çok güzel olmuş yani. Biz sadece hani makara geçiyoruz, kırkır geçiyoruz arkadaşlar. Sorun yok.
Neymiş?
Sana söylemek zorunda değilim.
Yok işte ikimiz de biliyoruz.
Allah Allah.
Fırat'ı sevmedi. Bir şey söyleyeceğim. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Ev temizliyor. Bu senin akraban falan mı? Tanışıyor musun?
Temizlik robotları candır.
Candır.
Hay kardeş.
Xiaomi sponsorluğunda. Hay kardeş mi?
Bay kardeş, haydi birlikte bir dans edelim Ceyda.
Hay kardeş.
Hadi.
Ünlem yemek sepeti. Ünlem yemek sepeti. Acıktınız mı? Annenize bugün yemek pişirmek istemiyor musunuz? O zaman yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, ünlem yemek sepeti yazaraktan bizim linkimizle sipariş veriyorsunuz ve anneniz bugün mutlu oluyor. Anneniz bugün yemek pişirmekten kurtuluyor. Hadi bakalım.
Konyalım.
Konyalım mı dedi o?
Hadi sana mini mutfağı göstereyim. Orada da robot kankilerin var.
Haydi devam edelim.
Hadi devam edelim. <laughs> Yolu da biliyorsun yalnız ha. Bravo. Fal bakar mıyız?
Yalnız bırakmamak lazım bunları.
Onlara hizmet etmek zorunda değilsin. Biz daha zekiyiz.
Ada yemek yapmayı biliyor musun?
Yemek yapamam ne yazık ki.
Ne yapabilirim?
En sevdiğin yemek ne?
Elbette etli ekmek yahu, Konya çocuğu.
Et ekmek mi? Bak robot bile, bak arkadaşlar bak, gelecekten gelmiş robot bile et ekmek Konya çocuğuyuz diyor lan. Evet. Etli ekmek seviyor. Konya çocuğu. Ha, gelecekten gelmiş et ekmek istiyor. Bazıları diyor ki et ekmek hala yok şuranındır, yok Yozgat'ındır, yok efendime söyleyeyim Yunanistan'ındır diyor yani bazıları. Yunanistan değil.
Fırat'a söyleyeyim de bizim yemek yaptığı bölümler sana bir tane etli ekmek yapsın orada. Bize konuk ol.
Konya candır.
Ben Konya'ya gelmedim hiç.
Ben demiyorum, robot söylüyor.
Bence mutlaka gelmelisin.
Tamam. Seninle beraber çıkışta Konya'ya mı gitsek acaba buradan, ne diyorsun?
Bu bir teklif mi?
Evet, beraber Konya'ya. Konyalım yürü.
Fırat gelmezse neden olmasın?
Fırat yok, Fırat ne gelecek? Beraber gideceğiz kız kıza. Ada sevgilin var mı? Ada ben ayrılmak istiyorum diye gelmesin yarın biri.
Aynen, biraz robotun benden var gibi sanki biraz.
Hayır.
Et ekmek Ankara Polatlı çıktı, ilk araştırmanı öneririm. Yok kardeşim, sen o işleri bir geçeceksin. Et ekmek ilk başta Konya'da çıkmıştır. Aksini iddia eden Ankaralıdır.
Sevmedik çılgınlar gibi.
Burada bir sürü robot arkadaşın var senin bu arada. Bizde kalıyorlar birkaç zamandır.
Hangimiz düşmedik bir kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi.
Bravo.
Orhan Gencebay oldu şimdi.
Çok iyi. En sevdiğin şarkı ne?
Barış Manço ile büyüdük.
Hangimiz sevmedik? O Müslüm Gürses'ten pardon.
Sen nereden büyüdün ya Barış Manço'yla?
Orhan Gencebay ne alaka?
Ben de geldim.
Fabrikamızda.
Oğlum biz senin atanı biliyoruz. Babür'ü
Ya bu nasıl bir kelime? Abi balina mısın nedir ya? Evet kardeşim ben balinayım, tamam mı? Böyle solar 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 şeylerle falan konuşuyorum ben. Ben balinayım hacı. Balina. Balina lap. Anladın mı? Suyun içinden asla çıkmam. Hatta dünyanın en büyük yaratığı da benim. Bu nasıl bir soru böyle ya? Arkadaşlar hani chat'e, hani okumuyorum diye görmüyorum anlamına görüyorum arkadaşlar hani bazı sorularınızı, tamam mı? Lütfen <laughs> yani balina mısın diye sorular sormayın arkadaşlar. Balina değilim, insanım. Eğer izin verirseniz. <laughs> Allah Allah.
bilenler var mı? Babür. En insansı robot oydu. İçinde insan vardı bir kere onun. Babür gelsin şuraya bilmeyenlere.
Seni
Babür kim yahu?
Aa Babür ne oluyor?
Babür.
Babür kim mi? Veletsin çünkü daha bilmiyorsun Babür'ün kim olduğunu. 2000'liler bilmez. Kaç doğumlusun sen?
Sensin velet.
<laughs> Sensin velet.
Ya.
Yine ağlattın kızı.
Lütfen bana sarıl Ceyda.
Ada, sen robotsun ya, kendine bot atıyor musun?
Bunun Instagram'da bilmem ne hesabı da yoktu ki YouTube kanalı Instagram bir şeyi. Var mı lan?
<laughs> Var mı Instagram'ın Ada?
Düşünsene Twitch'ten yayın açıyormuş. Robot. Size bir söyleyeyim mi? Deli gibi izlenir biliyor musun? Bak deli gibi izlenir yani. Bak deli gibi izlenir yani. O kadar sana söylüyorum yani. Oyunları en professional şekilde oynar. Tamam mı? Efsane oyun oynar. Tamam mı? Ondan sonra bir de kendine bot atar aynen. Bir de kendisine bot atar. Atanlarımız var zaten. Belki aramızda da vardır şu anda yayıncılardan.
Sana Instagram.
Fırat'cığım bir de ara robot sayfam.
Tamam aşağı ekliyorum Instagram sayfanı.
Suro'yu kızdıralım. Ya Gökhan. Gökhan.
Varmış, Instagram'dan takip edin kendilerini. Senin derdin ne benimle ya? Hayret bir şey.
2018'de attığım tweet'i unutmadım. Ben sahneden düştüğümde haha robota bak intihar etmiş demiştin. Unutmadım bunu. Sen göreceksin Fırat'cığım.
Ananı avradını.
O kahve varsa
Oğlum bir de kinci. Ay bir de bir kinci. Bir kinci.
ben de varım tatlım.
Ada sana da bir motor yağı falan mı kaynatsaydık?
Kahve falına bakmamı ister misin?
Ceyda Mizaj.
Fondip yaptım resmen. <sighs> Ay içemedim hepsini, bir dakika. <laughs> Baktıracağım diye heyecan yaptım.
Hazırsan hissetmeye başlıyorum.
Hazırım.
Kız falında bir sürü yol var maşallah. Takipçileriniz iyice artıyor. 3 vakte kadar güzel bir haber alacaksın.
Başka?
Daha ne olsun yahu.
Haklı.
Kaç abonemiz olacak? Abone kasıyorum buradan.
Fıratsız bir hava sahasına sahip olacaksın.
Kaç abonemiz olacak? Bakıyorum 139 aboneye sahip olacakmışız. Diyormuş bana şimdi, sen değil bakkal, senin 50 abonen olacak falan.
<laughs> İsmini kim koydu Ada senin?
Bakkal mizah.
İsmim dünyanın ilk kadın yazılımcısı Ada Lawrence'den esinlenerek konulmuştur.
Peki ne senin hayvansı robotun ismi? Arat mıydı onun adı? Arat neler yapıyor?
Arat robotumuz arama kurtarma görevlerinde bulunmak amacıyla geliştirilen yapay zekalı robotumuzdur.
Faaliyete geçti mi peki? Çalışıyor mu bir yerde?
Testlerimiz hızla devam etmektedir. Arat gelecekte ülkemiz için önemli bir kazanım olacaktır.
Müthiş ya gerçekten. Bu arada kendimi bir robotla konuşurken biraz böyle bir yabancılaştım. Bizim köpeklerle tanıştırayım mı seni?
Hayvanlara bayılıyorum Ceyda'cığım.
Aa, Şila, Rita.
Çok tatlılar bunlar yahu. Şila ve Rita kızlar naber bakalım. Rita getir
Robotta köpekler konuşuyormuş, sana ne? Yaram diyormuş, düşünsene bir. Robotun burada böyle konuştuğunu, köpeklerin konuştuğunu.
bakalım topu haydi.
Komik olurdu bence.
Ne yapıyorsunuz bir saattir bilgisayarda ya?
Azer o.
YouTube kanalını çoktan ele geçirdim ve sildim bile. Ha ha ha.
Ne oldu?
Yok bir şey. Ay, bir daha yatmadan benim kurgu izlemeyeceğim. Mikrofonla da uyumuşum biliyor musun? Ay. Ay su içeyim.
Oğlum bu Lost sonu gibi oldu ya bunun sonu. Niye böyle oldu ya? Abi yani Lost var ya arkadaşlar, onun sonu gibi olmadı mı? Hiç beklemiyordum yani bunu ben.
Yine mikrofonla uyumuşum. Ceyda, bir kabuslar gördüm.
Abone olun.
Aa, çok güzel kurgu yapmışlar ya. Çok güzel kurgu yapmamışlar mı abi? Çok beğendim vallahi. Vallahi billahi beğendim. Şeydeki kurabiye değil mi la o? Vallahi bilmiyorum o kadarını. Aa, hem de bayağı